Esselamu Aleyküm kıymetli kardeşlerim, lütfen kaydırmıyoruz. Değerli kardeşlerim, size bir video izleteceğim. Türk gençliğinin, gençlerimizin, evlatlarımızın, erkeklerimizin, kızlarımızın nasıl bir durumda olduklarını, imani açıdan nasıl durumda olduklarını bir izleyin. Belki haberiniz yoktur, öğrenmiş olun. İzleyin, konuşmaya devam edeceğiz.
Sen Müslüman mısın?
Ben değilim Müslüman.
Müslüman değilsin.
Değilim.
Ha bak, Müslüman değilsen.
Ben İmam Hatip mezunuyum ama değilim.
Ben yarı yarıya inanç var bende mesela.
Nasıl yani?
Yani yarı yarıya şüpheliyim.
Müslüman mısın?
Değilim.
Sen?
Ben de değilim.
Sen?
Ben de değilim.
Müslüman mısın?
Değilim.
Değilsin. Neden değilsin? Nesin yani daha çok? Hangi inançtasın?
Agnostiyim ben.
Şimdi Müslüman mısın?
Hayır değilim abi, agnostiyim.
Müslüman mısın?
Hayır.
Nesin?
Dinim yok.
Peki ölümden sonrası için hazırlık yapıyor muyuz?
Ben pek dinlere inanmıyorum biliyorsun, ben ateistim. Şöyle agnostik ateistim ya. Umurumda değil ya dinler, peygamber.
Peki Müslüman mısın peki?
Müslüman değilim.
Hangi inançtasın?
Hristiyan ama Müslüman olmayı düşünüyorum.
Daha olacak. Müslüman mısın?
Hayır.
Değil misin? Niye? Nesin ya da? Agnostiyim deme de.
Yok, ateist.
Ateistsin. Müslüman mıyız?
Hayır. Agnostiklikle ateistlik arasında çok bir fark olduğunu düşünmüyorum.
Sizin dininize göre o. Ama benim dinime göre o değil. Türkiye laik bir toplum. Herkes Müslüman değil.
Senin dinin ne?
Müslüman olmak zorunda değil. Ben kendime inanıyorum. Yani ben insanlığa inanıyorum.
Herhangi bir
İnsanlığa, humanity.
Hümanizm mi?
Hümanizm, evet.
Müslüman mısın abi? Onu da sorayım.
<laughs> Net söyleyeceğim, ben dine inanmıyorum.
Yok, söyle.
İnsanlığın temeline inanıyorum.
Hümanist anlayışı.
Yani.
Kıymetli kardeşlerim, videoyu izlediniz. Videoyu, gençlerimizin halini gördünüz. Sorumluluktan kaçmak için, oruçtan, namazdan, iyilikten, ihsandan kaçmak için, içki içme zevkinde mahrum olmamak için, fuhşiyattan uzak kalmamak için dinsizliği tercih eden bir nesil çoğaldı gidiyor. Bunda başta anne babaların çocuklarını imanlı bir şekilde yetiştirmeyen, iman açısından bir haber olan, vurdum duymaz olan anne babaların suçu var. Okullarımızın, eğitimin, gençliğin, din görevlilerin, bizlerin, hepimizin İslam dinini demek ki yeterince insanlara anlatamamışız. Anlatamadık. Anlatmış olsaydık herhalde bu durumda olmazlardı. Ama sistemimizin getirdikleri bunlar. Bu sistemimizin getirdiği sonuç evlatlarımız bunlar. Çağdaş ülkemizin çağdaş gençliği Z kuşağı, gümbür gümbür gelen Z kuşağı dinsiz geliyor.
Ben diyor ateistim, deistim, agnostiyim. Neden? Çünkü sonunda şunu biliyor musun, bunu biliyor musun, namaz kılıyor musun, oruç tutuyor musun, kelime-i tevhid, şehadet sorulacak ya, onlara hayır bilmiyorum deme yerine bunu seçiyorlar. Sanki ahiret yokmuş, hesap yokmuş gibi. Kıymetli kardeşlerim, neslimizin ne hale geldiğini görün. Çocuklarımızı okuma yazmayı öğrendiği, konuşmaya başladığı, dünya gözünü açtığı andan itibaren Allah'ın kitabını, ahlakı, fazileti, iyiliği, kötüyü anlatmak zorundayız. Bunlarda bir de mealcilerin Kur'an bize yeter, hadise Resulullah'a gerek yoktur diyen insanların da inanılmaz katkısı var. Mealciliğin sonu işte böyle oluyor. Uyduruktan teyyarı vatandaşlara hadis anlatıp hadis düşmanı yapan hocalarımızın da payı var maalesef. Herkes elini taşın altına koyacak, kaçmak yok. Bu gençler bizim gençlerimiz. Bunlar bizim evlatlarımız. Sahip çıkmazsak biz de yanacağız, onlar da yanacak. Asla unutma.